Selam canlarım. Beni değil, yeni bir videoyla daha karşınızdayım. Aynı görünümde olduğumun farkındayım arkadaşlar. Çünkü bu videoyu daha önce yayınladığım videoyla aynı gün çekiyorum. Bu ay biraz benim için yoğun bir ay. O yüzden de dedim ki bunları bir an önce çekeyim, bitsin. Çünkü içlerinde kullanmak <laughs> istediğim şeyler var. Bunlar duruyor. Daha fazla dedim bekletmeyeyim, videomuzu çekelim, bitsin. Evet arkadaşlarım, hemen başlıyorum. Büyük bir kişisel bakım alışverişi yaptım diyeyim. Şöyle. Evet, bunun içi full ürün. Artık bunları çekelim ve bitsin. Aralarında tabii ki biraz saçma sapan ürünler de çıkacak. Mesela bu. Evet, bu bir leke çıkartıcı diyeyim. İşte kıyafetlerinizde herhangi bir leke oluştuysa üzerine sürüyorsunuz ve o lekeyi çıkartıyor. Normalde ben farklı bir marka kullanıyorum ama bunu görünce dedim bir alayım deneyeyim ya. Belki işe yarar çünkü benim biliyorsunuz yavru kurabiyem var. O da sağ olsun üstünü başını böyle okuldan geldiğinde leke içinde şöyle yani sert bir deodorant gibi bir şey yani. Bakacağız. Bunu bir deneyeceğim. Bunun fiyatı 6 euroydu. Bir bakalım, deneyelim. Umarım işe yarar. Yani işe yaramasını istiyorum. Bu arada arkadaşlar videomu eğer ilk defa denk geldiyseniz fiyatları euro olarak göreceksiniz. Çünkü ben Finlandiya'da yaşıyorum. O yüzden fiyatlar euro olarak. Devam edelim. Benim daha önceki videolarımı izlediyseniz, daha doğrusu bitenler videosunda bir el kremi göstermiştim ve uzun süredir işte onu bulamadım. Eğer bulursam 3-5 tane alacağımı falan söylemiştim. Arkadaşlar buldum. Şaka gibi. Videoyu çektikten sonra markete gittim ve şöyle yeni yıl için paket halinde çıkarmışlar. 2 tane vardı. O yüzden 2 tane satın alabildim. Bu el kremi muah yani. Ama anladığım kadarıyla bunu açmışlar. Bakın kutu formu bozulmuş. İnşallah içindeki ne de kayıp yoktur. Çünkü ben de bakmadım açıkçası. Şöyle bir açıp bakalım. Yani bu el kremine bayılıyorum ya. İnanın bayılıyorum. Daha sonra markete gittiğimde de göremedim yani şey yok. Aynı şeyden yok. Daha farklı renkleri var. Şöyle bir tane vazelin dudak kremi geliyor içerisinde. Evet. Bir tane fırça dudak kremini uygulamak için ve bir de benim aşkım canım kremim. Şöyle göstereyim size. Bunu çok seviyorum ya. İnanın çok seviyorum. Şöyle hemen uygulayalım ya. Evet.
Ya harika bir şey. Sürdüğünüz anda hop şıkıdık emdi bitti. Hiç yapış yapış olmuyor. Evet. Ve harika bir kokusu var. Neyse efendim, hemen geçtik. Hızlı hızlı ilerleyelim. Çok fazla ürünüm var çünkü. Bir de şöyle bir tanesi bana, bir tanesi arkadaşım için satın aldım. Şöyle el serumları var. Ben daha önce bunun mor bir rengini kullanmıştım. Çok güzeldi. Eli gerçekten harika nemlendiriyordu. Hani manikür falan sırasında da kullanabilirsiniz. Günlük olarak da kullanabilirsiniz. Bir tanesi kaldırayım bir dakika. Şunu bu rengini denemedim. Yeni gördüm. O yüzden aldım. Mor rengi yoktu. Bir de bunu satın aldım. Bunun fiyatı da 6 euro. 5.99. Bu arada vazelinin fiyatını söylemeyi unuttum. Bu da 5.99 olarak geliyor. Ben bu kremi hatırlamıyorum kaç paraya aldım ama bayağı uygundu. Yani 2-2,5 euroydu. Aslında pakete baktığınızda pahalı. Neyse efendim, geçtik. Sonra şöyle kaş jeli diyeyim. Revolution'dan kaş jeli aldım. Normalde bende Benefit'in kaş jeli vardı. Revolution'un şöyle bir kaş jelini aldım denemek için. Ama ben bunu şeffaf zannettim alırken. Bronze diye bir renk. Bakalım, açmadım da <laughs> bakmadım da ama anladığım kadarıyla bu açık bir, galiba renkli bir şey. Bir de bunu satın aldım. Bunun fiyatı da indirimdeydi. 4.99 olması lazım. Evet, şöyle. Aman Allah'ım, bana çok açık. Tamam. Gerçi benim kaşlarım da çok açık ama hemen bakalım. Bu ne be? Hiçbir şey yok. Hello. Hiçbir şey yok. Şaka mı? Hah, kırıldı, ucu gitti. Bye bye London oldu. Arkadaşlarım hiçbir şey yok. Şurada jel tarafı var. Kalem kısmı kurumuş. Finlandiya'ya hoş geldiniz. Böyle bozuk malları satmayı çok severler. Neyse. Geçtik. Bu arada ben deodorant vesaire asla kullanmıyorum. Ne deodorant ne de sprey şeklinde. Bunu da bir arkadaşım için satın aldım. Güzel bir ürün. Ben kullanmasam da benim büyük <laughs> oğlum falan deodorant vesaire kullanmayı seviyor. İçerisinde en temiz ürünlerden bir tanesi. Bunu da arkadaşıma hediye etmek istediğim için aldım. Sebamed'in balzamı. Evet, onu da geçtik. Şuradan arkadaşlar devam edelim. Şu Centella'nın Hyaluronic Cica Cloudy Mist nemlendirme mistini satın aldım. Bunu da nasıl açacağız? Bir dakika, parçalamamız lazım. Evet. Biraz cilt bakımında biraz fazla <laughs> ürünüm var ama bunu istiyordum. Nemlendirme misti istiyordum. Çünkü sürekli kremdi vesaireydi. Vıç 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 sürmek istemiyorum yüzüme. Hani gün içerisinde gelip böyle yüzüme fıs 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 sıkmak için. Bir de bunu aldım. Bunun fiyatı da 24,90, 24 euro 90 cent. Evet, onu da geçtik. Arkadaşlar, ben bu toner petlere bayılıyorum. Yani harika. Bu da çok böyle bir şey oldu ya. Yani bu ürünü çok fazla öneriyorlar. Ben daha önce böyle aydınlık veren işte C vitaminli olan bir pedi kullanıyordum sürekli. Goodwell'in. Daha sonra da son olarak da bunu almak istedim. Bu havuçlu olarak geçiyor. Bakalım nasıl bir performans verecek bilmiyorum. Bu da şöyle. Hiç açmadım da. Bunun fiyatı da 26 euro 90 cent. Evet. Şöyle açtık. Koku yok. Kokusuz. Hemen ürüne bakalım. Normalde bunların içerisinde maşaları geliyor ama bunda yok. Pedi rahatlıkla alabilmek için. Bir tane pet şu şekilde. O da gayet kalın yani iyi. Bunu böyle ikiye bölüp de kullanabilirsiniz diye umuyorum. Evet, aynen. Şöyle. Gayet iyi. Nemli. Nemli bir bitişi var. Bunu da yarısında. Oo. <laughs> Elimin üzerinde bir önceki videoda ürün denemiştim. Hala daha duruyor. <laughs> Neyse. <clears throat> Evet arkadaşlar, bunu da geçtik. Bunu da artık kullanıp bakacağız. Ama genellikle yani Kore ürünlerini seviyorum. Bunu da geçtik. Daha sonra şöyle Kurel mi, Kurel mi bilmiyorum. Bir yüz temizleme köpüğü aldım. Bu Japon markası. Ben de zaten bunu Japon <laughs> marketinden satın aldım. <clears throat> Oraya çay almak için gitmiştim. Bunları da görünce sordum. Çünkü daha önce fiyatlarını gördüm de ciddi bir satış fiyatları var. Yani niye o şekilde bilmiyorum. Normalde hani Şeyde baktığınızda, yok Kore'de vesaire baktığınızda bunların fiyatları çok uygun ama orada indirimli hali bunun 25 euroydu. İndirimli hali. Ama çok fazla önerdi. Özellikle hassas cildim varsa öneriyorum dedi. Şöyle bir yüz jeli ki bu arada kışa girdik. Kış aylarındayız. Benim cildim çok kuruyor. Zaten kuru bir cildim var. O yüzden bunu da aldım. İçinde şöyle açıklamaları falan var. Yüz temizleme köpüğü. <clears throat> Hemen kullanmaya başlayacağım. Onunla birlikte sıradan gidelim. Demiştim ya çay satın aldım. Şöyle bir tane sakura çiçeği olan bir çay satın aldım. Bir de şöyle zencefilli bir çay satın aldım. Bu çok güzel. Özellikle kışın içtiğiniz zaman böyle içinizi aman Allah'ım sıcacık tutuyor. Çayların tanesi 6 euro bu arada. Ve oradan satın aldığım hit bir ürüne geliyoruz arkadaşlar. <laughs> Satış fiyatı 42 euro. Normalde bu ürünün satış fiyatı orada 42 euro. Bu bir güneş kremi. Ama tabii ki ben 42 euro vermedim. İndirime girmişti. 26 euro 90 sent olması lazım. 26 euro 90 sente aldım. Bunu da tabii ki o da çok önerdi. Ben de zaten daha önce şeyde izlemiştim. Fazlasıyla YouTube'da denk gelmişti. Aliye diye şöyle jel UVX 50 faktörlü bir güneş kremini satın aldım. <clears throat> Güneş kremi yani yaz kış kullandığım için sürekli satın alıyorum. Denemek istedim çünkü uzun süredir görüyordum, denk geliyordu ama gerçekten fiyatı nedense bunun acayip yüksek. Neyse geçtik. Bir de arkadaşlar şöyle serumlar satın aldım. Bunları tekrar normalden satın aldım. İşte Spot the Skin diye bir serum olarak var. Bir de böyle direkt lekenin üzerine sürdüğünüz bir krem tüp şeklinde olanı var. Şimdi bende sivilce lekesi vesaire zaten yok ama melazma var. Bir de en büyük sorunum ona iyi geleceğini söyledikleri için aldım. Şöyle bu bir krem. Direkt lekenin üzerine. Arkadaşlar benim güneş alerjim var. Güneş alerjisinden de şu kolumda gösterebilir miyim? Bir bakacağım. Var mı? Yani bacaklarımda daha çok var ama şöyle lekeler oluyor bende. Şurada da var bakın. Görüyor musunuz? Evet. Güneşten sivilce oluyor. Sonra anında bir yaraya dönüyor ve leke kalıyor. Böyle kahverengi kahverengi lekeler kalıyor.
Oradaki kız dedi ki hiç fark etmez leke yeni olması veya eski olması. Lekenin üzerine uyguladığında açıyor dedi. Yani benim bacaklarımda çok fazla var bu lekelerden. O yüzden de deneyeceğim. Gerçekten yani umarım dediği gibi olur ve lekelerimi açar. Neyse çok fazla konuşmayayım. Şu da arkadaşlar serumu. Bu serumların fiyatları biraz yüksek. Sonra şöyle bir jel el eldiveni aldım. İşte bu elleri şey yapmak için. Ne denir ona? Nemlendirmek için. Yani merak ettim. Böyle bir şey aslında ihtiyacım yoktu. Şöyle göstereyim. İşte bunlara diyor ki şey falan sürmeye gerek yok. Direkt elinize taksanız yetiyor. Krem vesaire sürüp bunu koymanıza gerek yok. Tek yine elinize taksanız, direkt uysanız yeterli oluyor. Onun fiyatı da yanlış hatırlamıyorsam 4 euro, 3.99 vesaireydi. Sonra bunu aldım. Bunu çok beğendim. Yani hiç ihtiyacım yoktu ama çok tatlı bir face wash glove diyor. Yani yüz yıkama eldiveni olarak geçiyor. Bakalım. Şöyle çok tatlı. Elinizi böyle koyup, ki ben böyle bir şeyle yüzümü yıkamıyorum ama neyse bakacağız. Bir de bunu aldım. Bunun fiyatı da 2 euro 99 centti. Deneyelim işte. Yani pazarlama taktikleri arkadaşlar. <clears throat> Bir de şöyle saç maskesi aldım. Şöyle bir bone geliyor. İçinde de işte kremi var. Neyse şöyle bir saç maskesi aldım. Bunun fiyatı da 2 euroydu. 1 euro 99 cent. Şunlardan satın aldım. <clears throat> Bunun fiyatı da 3 euroydu. Arkadaşlar bunlar böyle küçük kapsüller. Yani nasıl söyleyeyim? Benim oğlum şeyi sevmiyor. Islak mendille onun işte elini veya yüzünü silmemi sevmiyor. O yüzden çantamda genellikle bunları alıyorum. Çantama atıyorum. Böyle küçücük. Bunu böyle suyun içine koyuyorsunuz. Kocaman bir mendil oluyor. Bir dakika hatta göstereyim size.
Geldim.
Evet şöyle şunu işte suya attığınız anda bu böyle arkadaşlar şişiyor. Ve daha sonra şöyle suyunu, yani evet ıslak mendil kullanmak daha kolay oluyor. Çünkü dışarıda su aramanız gerekiyor vesaire ama bilmiyorum, benim oğlum kesinlikle sevmiyor. Halbuki bu da ıslak. Neyse bunları alıyorum. Bu da böyle kocaman, bakın bir mendile dönüyor ve dokusu da çok güzel bu arada. Yani bununla sıkıntı yaşatmıyor bana. O yüzden bittikçe bittikçe alıyorum. İyi de oluyor yani. Çantada yerde kaplamıyor. Şöyle kocaman bir mendil. Neyse, bunu da geçtik efendim. Şöyle bir saç kurutma makinesi aldım. Küçük böyle portatif. Bunu almamın nedeni tabii ki bizim evimizde saç kurutma makinemiz var ama küçük oğlum yüzmeye gidiyor. Saçları da uzun. Saçları uzun olduğu için genellikle havuzlarda burada saç kurutma makinelerini koyuyorlar ama genellikle meşgul olduğu için falan. Dedim ki bir tane alayım, çantasına atalım. Orada rahat rahat kullansın. Fiyatı da zaten o kadar uygundu ki 20 euro, 19.90 aldım. Görünüşü şöyle. Bu arada denedim. Çok da güzel şey yapıyor, çalışıyor. Ve iki tane uç geliyor. Bir tane şöyle kıvırcık saçlar için olanı. Bir tane de normalde düz fön ucu diyeyim. Hemen gösterebilirsem size. Evet, o da şu. Bir de şöyle uç geliyor. 20 euro, yani 19.99 gayet iyi bir fiyat olduğunu düşünüyorum. Evet, daha sonra şöyle bir normalde bunlar tırnak etlerini kesmek için yanlarını <laughs> olarak geçiyor. Evet. Birazcık büyük bir makas. Ben bunlarla tırnaklarımı <laughs> kesiyorum arkadaşlar. Enteresan değil mi? Bir de böyle tırnak makası aldım. Bunun fiyatı da 7 euro. Evet. Sonrasında bir tane şöyle ıslak mendil aldım. Evin içinde kullanmak için. Onun fiyatı da 2 euroydu. Ve Guess'in şöyle bir spreyini satın aldım. Yani bakalım nasıl kokuyor. Orada bakmıştım. Gayet iyi. İdare eder yani. Bir de şöyle bir mist satın aldım. Bunun fiyatı da 17.99, 18 euroydu. Evet, bunları satın aldım. Hemen video biraz uzun olabilir ama birkaç tane de kozmetik ürünüm var. Onları da ekleyeyim canlarımız. Biraz hızlı hareket ediyorum siz de sıkılmamanız için. Arkadaşlar yeni yıl geliyor. Yeni yılda burada Christmas adı altında değil. Tabii ki bizlerin öyle bir kutlaması yok ama yeni yıl için hani eşimin ailesine, işte benim yengem vesaire, onlar için hediyeler de aldım. Bunların içinde o var. Mesela bir tanesi şu. Sense'in işte içinde bir far, dudak kalemi, gloss, Maskara ve ruj var. Şöyle bir set aldım. Bunun fiyatı 14 euro 99 centti arkadaşlar. Daha sonrasında kendime şöyle bir dudak nemlendiricisi aldım. Burt's Bees'in ürünlerini çok seviyorum. Karamele de aşığım bu arada. Hemen çıkardım. Bunu kullandım. Çok güzel. Harika bir kokusu var. Bunun fiyatı da 6 euro. 5.99. Evet. Yani fırçaların birbirini öpüyorlar. O kadar çok fırçam var ki ama Real Techniques'i gördüğüm zaman dayanamıyorum arkadaş. Ben çok seviyorum Real Techniques'in fırçalarını. Bir de zaten şu fırçası, şu fırçası bende zaten var. Bundan iki tane olması lazım, yanlış hatırlamıyorsam. Bir de böyle kendime tekrar set aldım. Çünkü indirime girmişti. 22 şey 24.90'a fiyatı düşmüştü. Bir de böyle set aldım kendim için. Sonra şöyle bir fırça daha satın aldım. Böyle bir fırçam çok önceden vardı Bobbi Brown'un ama bulamıyorum. Nerede bilmiyorum. Gitti yani. Yani bu çok kullanabileceğim bir fırça değil ama yüzümü temizlemek için olabilir diye aldım. Fiyatı da çok uygundu. 5.99 civarıydı. O yüzden satın aldım. Bu da yeni yılda dediğim gibi hediyeler artık yavaş yavaş almaya başladım. Bu da bir maskara. Professional'ın bir maskarası. Bunu da satın aldım. Bunun fiyatı da 6.99 veya 7.99 olması lazım. Şu anda tam hatırlamıyorum. Şöyle bir üçlü sünger seti aldım. Küçük minik. Bunun fiyatı da 4.99'u. Çok tatlılar, bilmiyorum. Bunu da hediyelik olarak aldım. Daha sonra Professional'ın baz maskarası, göz bazını satın aldım. Şöyle. Bunu kendim için satın aldım. Denemek istiyorum. Bakalım nasıl. Bu da 5 euroydu. 4.99. Bunların şeylerini çekmiştim. Shortlarını çekmiştim bu Essence'in lip oil'ları. Bir de bu lip oil'ları satın aldım. Şöyle. Renkleri de yani ne bileyim. Bunların fiyatlarını şu anda hatırlamıyorum. O yüzden <laughs> söyleyemeyeceğim. Bir de Makeup Academy'nin şöyle bir lip oil'i. Bunlar hediyelik olarak gidecek. Daha sonra arkadaşlar Makeup Academy'nin şöyle far paletlerini satın aldım. Bunlar da yeni yıl 3 tane yeni yıl paketleri yapacağım. Onun içine girecek. Şunla ikisi aynı renk. Yani Wilderness rengi. Şu yukarıdaki de Enchantment rengi. Evet. Şöyle. Bunları tabii ki size göstermek isterdim ama dediğim gibi hediyelik vereceğim için maalesef bunlara dokunamayacağız. Evet, çünkü kapalılar. Bir de bunları satın aldım. Bunlar da adet fiyatı 6 euro, 5.99. Bu 3 tane palet satın aldım. Ayrıca 2 tane de allığını satın aldım. İkisi de aynı renk bunların. Ginger olarak geçiyor. Şöyle ginger renkleri. Allıkları da 7 euroydu. 6.99'du. Daha sonra bunu bu alışverişimde almadım ama daha önce size söylemiştim. Bir türlü gösteremiyorum. Her defasında unutuyordum. Bu ürün Chanel'in bu parlatıcı stiğine muadil gösterilen bir ürün. Milano'nun. Tabii bunu açıp göstermem lazım ama öyle bir paketlemişler ki hemen bakalım. Neyse ya, açılması zaman alacak. Ya da bir dakika. Yani dehşet bir şekilde paketlenmiş bir ürün. Neyse, zaten bunu ben yine kullanmayacağım. Hiç açmayayım. Ya da bilemiyorum ya. Bir dakika, size göstermek istiyorum. Çünkü o zaman muadili diye aldım. Belki hani Türkiye'de ulaşma imkanınız varsa, herkes o kadar çok abarttı ki ben de merak ediyorum. Yani gerçekten bu ürün muadil olabilir mi diye. Ama buna bir türlü her videoda denk gelmedi. Çekemedim. Ah, açtım. Evet. Hemen bir bakalım. Yok. Bu biraz daha böyle tamam parlak ama bir simli gibi. Şu evet Milano'nun ama güzel. Olabilir. Bir dakika, hemen bir yandan da anlık göstereyim. Chanel'inkini deneyelim. Olabilir mi diye. Nerede acaba? Evet, geldim. Bakalım. Bu da arkadaşlar Chanel'in. Hani renk olarak bayağı bir şöyle görünüyorlar. Chanel'in transparanı. Hemen bakalım.
Evet. Şuradaki de Milano. Yani bunda böyle koyu bir ten rengi var. Bu transparan. Yani fark var arkadaşlar. Chanel daha böyle dolgun. Bu ise çok böyle sıvı bir şekilde duruyor. Yani görüntü olarak evet ama yapı olarak bayağı bir fark var aralarında. Evet. Neyse, onu da denemiş olduk <laughs> sizlerle. Bunu da geç. Evet, hemen şunu bir sileyim ben. Gittikçe daha da çok hava karardı bu arada, biliyorum. Ve son olarak arkadaşlar iki ürün kaldı. Moira'nın şöyle bir allığını satın aldım. Hemen bakalım, rengi çok güzel gözüküyor. Rengi de Honey Pea. Aa, no. Ne pea'si ya? Honey Pie. Honey Pie rengi. Hemen açalım. Bunun rengi acayip hoşuma gitti orada. Bakalım nasıl bir şey olacak. Şöyle. Bunun fiyatı biraz evet diğerlerine göre yüksekti. 11 euro 99 cent. Şöyle bir rengi var. Ben bu aralar bu renge takmış durumdayım. Şöyle bir, tabii ben şu anda çok uyguladım arkadaşlar. Şöyle bir turuncu renk gibi. Bu renklere böyle bir takmış durumdayım. Bakalım nasıl <laughs> olacak. Evet, bunu satın aldım. Ve sonrasında bir de aynı rengi olduğunu düşündüğüm Revolution'ın Fake the Flush isimli allığını satın aldım. İkisi de bence aynı renk galiba. Buna da bir bakalım. Hiç denemedim ben bunları birlikte bakalım diye. Evet, onu da şuraya sürelim. Ay, bu ne be? Evet, bir pörtledi, bir cörtledi, bir şeyler oldu. Onu da şuraya sürdüm. Bir bakalım. Bunun da fiyatı 6 euroydu. 5.99 mu 6.99 mu öyle bir şeydi. Bence tamamen aynılar. Birebir aynı renkler. Biraz daha açık oldu. Az sürdüm çünkü. Birebir aynı renkler. Çok güzel. Şöyle. Bunları da deneyeceğim tabii ki. Şu an için bir şey diyemiyorum. Nedir ne değildir diye durumları. O da böyle. Evet arkadaşlar, umarım bir şeyleri unutmamışımdır. Burası şu anda savaş alanına döndü.
Umarım yine bir şeyler unutmamışımdır. Çünkü her video çektiğimde bir şey unutuyorum ve sonra kriz geçiriyorum. <laughs> Canlarım benim, umarım videomu severek, beğenerek, eğlenerek izlemişsinizdir arkadaşlarım. Eğer ki kanalıma ilk defa denk geldiyseniz ve beni sevdiyseniz abone olmayı unutmayın. Eğer ki herhangi bir sorunuz varsa, soru sormak isterseniz yorumlar kısmında bana soru sormayı da unutmayın. Ve bildirimleri açmayı unutmayalım. Beğene tıklamayı unutmayalım. Videomu beğendiyseniz kendinize çok iyi bakın efendim. Öpüyorum sizi. Hoşçakalın. Bay bay.